Borsada yükseliş devam ediyor. Nurettin Nebati ve Cumhurbaşkanı hafta sonu görüştü. Yeniden Nas ekonomisine mi dönüyoruz? Borsada ralli devam edecek mi? Ayrıca yapay zeka rallisi son gaz devam ediyor. Paraları koyacak bir yer bulabilecek miyiz noktasına çok yakınız artık ama şaka yapıyorum. Yer buluruz. Hemen hızlıca konulara girelim. Nurettin Nebati tekrardan göreve gelir mi bilmiyorum. Sanmıyorum da açıkçası ama onun adının geçmesi bile pozitif karşılanıyor piyasa tarafından. Çünkü onun döneminde son yirmi yirmi beş yılın en büyük rallisi olmuştu ve yine aynı olur mu gelirse düşüncesi bile pozitif yansıdı borsaya. Tabii biz bu gibi spekülatif haberlerle işlem yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Borsa artık faize göre daha cazip. O zaman geri çekilmede al ya da önemli bir direnç kırıldıysa oradan al, yakın stopla takip et. Gayet makul ve geçerli bir stratejidir bu. on bin dokuz yüz kırılınca da alabilirsiniz demiştim. on bin sekiz yüz stoptu. Halen almayı düşünüyorsanız da stopunuz biraz genişledi uzaklaştığımız için halen on bin sekiz yüz stop seviyesi ile alım yapılabilir. En güzel alım yeri olası bir sert geri çekilmede on bin dört yüzlerdir. Bu şekilde piyasayı takip edeceğiz. Nebati konusu spekülatif bir konu. Sanmıyorum geleceğini ama takip edeceğiz. Asıl önemli konuya, yapay zeka rallisine geçelim. Yıllardır bağırıyorum şu A B D borsasında yapay zeka hisselerine artık şans verin diye. Biliyorum geç mi kaldım düşüncesindesin çünkü biz ciddi karlara geldik. Hayır, geç kalmadın. Daha yapay zeka rallisinin başındayız. Birçoğu ve özellikle yabancı basını takip ediyorsanız balona dönüştü, dotcom krizinin öncesindeki datalar şu anda aynı oldu gibi haberler okuyabilirsin. Ama öyle değil. Çünkü dotcom'la bunun arasında uçurum var. Dotcom bir şeyleri değiştirecek gibiydi. Değiştirdi de internetin gelmesi ama bu her şeyi değiştirecek. Yani bunun eski verilerle kıyaslanıp da aa artık buradan patlar denilebilecek bir benzeri yok. Bu bambaşka. Ve bu bambaşkalığı fark etmen gerekiyor. Bu akşam yeni bir şirket daha önereceğim. Yatırım tavsiyesi olmadan tamamen farkındalık yaratmak ve eğitici maksatla abonelikte ona da bakabilirsin. Sakın geç oldu diye düşünme. Daha başındayız. Daha bu yol uzun bir yol. Tabii ki bir resesyon ihtimalinde işler değişebilir ama şirketler o kadar büyük paralar harcıyor ki yapay zekaya, durgunluğun önüne de biraz geçmiş oluyor. Henüz ufukta öyle bir şey yok. O yüzden halen yol uzun, halen fırsat var ve orada kendinize yer açın derim. A B D ve Rusya savaşla ilgili görüşecek. O sebepten de bugün gümüş ve altın biraz geri çekildi. Biraz daha geri çekilirse alım tavsiyesinde bulunacağım. Bitcoin yeni zirvesini kırdı. Onu da sürekli tavsiye ediyoruz. Etmeye de devam edeceğim. Umarım her şey keyifli bir şekilde devam eder.